Peki bu yöntem bize nasıl kilo verdiriyor? Aralıklı orucun kaç farklı çeşidi var peki? Peki bu açlık sürelerinde neler tüketebiliriz? Peki bu yöntem kimler için uygun değil? Herkese tekrardan merhaba. Bu sefer ne anlatacağım? Bu sefer aralıklı oruç, intermittent fasting anlatacağım. Aslında bu bir diyet değil, bir beslenme düzeni. Bu da gün içerisinde belirli saatler boyunca hiçbir besinin tüketilmemesi ya da haftanın belli günlerinde kalori alımında ciddi oranda kısıtlamalara gidilmesi. Mesela yemek yediğimizde vücudumuz birkaç saat boyunca bu yediklerini işleyip yakıyor. Aldığımız besinler vücudumuza enerji üretebilmesi için yakabileceği malzemeleri verdiğinden dolayı vücut depolanan yağları değil, tükettiklerimizi enerji kaynağı olarak kullanıyor aslında. Özellikle bu durum karbonhidrat ya da şeker kullandığımızda geçerli oluyor. Çünkü vücut ilk önce şekeri kullanmayı tercih ediyor. Peki bu durum açken nasıl gerçekleşiyor? Açken ise vücut enerji üretiminde kullanabilmek için yakın bir zamanda tükettiği bir besine sahip olmadığından dolayı kan dolaşımındaki şeker ya da kas ve karaciğerdeki glikojendense vücudumuzda depolanan yağlara yöneliyor aslında. Bu da yağ yakımını gerçekleştiriyor. Vücudumuzun enerji için depolanan yağları kullanıyor olması açken spor yaptığımızda da geçerli oluyor aslında. Çünkü hazır bir glikoz ya da glikojen kaynağı olmadığından dolayı sahip olduğu tek enerji kaynağını kullanmak durumunda kalıyor. Bu da hücrelerimizde depolanan yağlar aslında. Peki bu yöntem bize nasıl kilo verdiriyor? Kilo vermek için yaktığımız kaloriden daha azını almamız gerekiyor aslında. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu yöntemde uzun süre aç kalınan saatlerde besin alımı gerçekleşmediğinden dolayı günlük kalori alımı da aslında azalmış oluyor. Bu durumda kilo vermemize yardımcı oluyor aslında. Çalışmaların birçoğu yeme düzeninden çok alınan kalorilerin azalmasından kaynaklı kilo kaybı olabileceğini gösteriyor aslında bize. Aralıklı orucun kaç farklı çeşidi var peki? Çok kullanılan ise 16-8. 16 saat boyunca hiçbir şey yemiyorsunuz. Geri kalan 8 saat boyunca istediğinizi yiyebiliyorsunuz. Benim uyguladığım yöntem de aslında 16-8. İlk gün aslında ben evet 16-8 saat tuttum. Sonra ben şunu fark ettim. Akşam 8-9'dan sonra hiçbir şey yemiyormuşum. Diğer günün akşamüstü 4'üne kadar. Yani bu şekilde de ben aslında 19-20 saat tutuyormuşum. Hiç beni zorlamadı açıkçası. Sanırım midem küçülüyor. Çünkü acıktığımı hissetmiyordum. Gerçekten hissetmiyordum. Zaten bu 16 saatin 8-9 saatini uyuyarak geçiriyorsunuz. Yani diğer kalanda da bilmiyorum, yani sıvı şeyler tükettiğim için de acıkmamış olabilirim. Onları da zaten birazdan neler içebileceğinizi söyleyeceğim. O yüzden yani beni aslında zorlamadı açıkçası. Dediğim gibi acıktığımda hissetmiyordum. Hiç gözünüz korkmasın. Zaten zaman hemen geçiyor.
Dediğim gibi bir de bunun gecesi olduğu için zaten belli bir saatini uyuyarak geçireceksiniz. Hani gerçekten hiç gözünüzün korkmasına gerek yok yani. Diğer bir yöntem ise 5-2. Bu da haftanın ardışık olmayan 2 gününde sadece 500-600 kalori tüketmek. Diğer günler ise normal kalori alımına devam ediliyor aslında. Yani haftanın 5 günü normal besleniyorsunuz. Haftanın diğer 2 günde kısıtlı kalori alıyorsunuz aslında. Bu oruç günlerinde ise kadınların 500, erkeklerin ise 600 kalori tüketmesi öneriliyor aslında. Yani bu da sağlıklı bir yetişkinin normal aldığı kalorinin %25'ini almasına tekabül ediyor aslında. Diğer bir yöntem ise Eat Stop Eat, yani alternatif gün yöntemi. Bunda da haftanın bir ya da iki günü 24 saat boyunca hiçbir şey yememek. Yani mesela akşam 8'de mi yedin? Diğer gün akşam 8'e kadar hiçbir şey yemiyorsun. Yani şimdi bunu denemediğim için bunun hakkında bir yorum yapamayacağım. Bu belki zorlayabilir. Yani başlarda belki zorlar ama sonra belki buna da vücudunuz alışabilir. Ama bence en iyisi 16-8 olan ki genelde herkes bunu tercih ediyor. Olabilitesi daha yüksek bir şey aslında. Peki bu açlık sürelerinde neler tüketebiliriz? Siyah çay tüketebilirsiniz, yeşil çay tüketebilirsiniz, bitki çayları tüketebilirsiniz. Sade kahve, sütsüz, şekersiz tüketebilirsiniz. Sade soda tüketebilirsiniz, meyveli kullanmıyorsunuz ya da mineral su tüketebilirsiniz. Peki bu yöntem kimler için uygun değil? Özellikle kan şekeri dengesiyle ilgili problem yaşıyorsanız, diyabet hastasıysanız, tansiyonunuz varsa, işte herhangi bir ilaç kullanıyorsanız gün içerisinde, çok zayıfsanız, önceden kalma bir yeme bozukluğu gibi bir hikayeniz, öykünüz varsa doktorunuza danışmadan kesinlikle buna başlamayın. Bunu tercih etmeyin. Önce bir doktorunuza görünün. Ona göre o size zaten en doğru bilgiyi verecektir. Hamile kalmayı düşünüyorsanız ya da hamileyseniz ya da emziriyorsanız yine bir hekiminize görünüp o şekilde bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Ben bu yöntemle 10 günde 2,5 kilo verdim aslında. Dediğim gibi açıkçası ben acıktığımı hissetmedim. Yani 19-20 saat tuttuğuma göre gerçekten hiç acıkmadım. Artık acıkma hissi gelmiyordu. Çünkü vücut gerçekten her şeye alıştırıyor kendini. Böyle de bir şey var. Ve ben her uyandığımda Türk kahvesi içiyorum. Belki bu beni tok tutmasında da yardımcı olmuş olabilir. Çünkü dediğim gibi hani gerçekten acıktığımı hissetmiyordum. Bence bu kadar güne göre 2,5 kilo vermek çok çok iyi. 56,5 kiloydum. Şu an 54 kiloya düştüm. Yani şu an memnunum. Yine ben bu düzeni devam ettireceğim. İlerleyen zamanlarda ne olacak bilmiyorum. Ama yine kendimi dinç hissediyorum. Hani böyle Şey düşünmeyin, 16 saat, 18 saat nasıl geçecek falan. İşte yok böyle ölüyorum, bitiyorum falan olarak diye düşünmeyin. Hiç öyle hissetmiyorsunuz. Güvenin bana, inanın yani. Bence bu yöntemi siz de bir deneyin. Gerçekten çok çok işe yarıyor. Hem vücudunuz dinlenmiş oluyor bu aç kalan zamanda. Biraz vücudunuz aç kalsın ki kendini de toparlayabilsin aslında. Yani ben bu yöntemden gerçekten çok memnun kaldım. Dediğim gibi biraz daha devam edeceğim gidebildiği yere kadar. Çünkü gerçekten zorlamıyor beni. Bence siz de bir bu yöntemi deneyin. Hem kilo vermek istiyorsanız hem böyle biraz vücudunuzun kendini toparlamasını istiyorsanız bence dediğim gibi bu yöntemi kesinlikle deneyin. Benim de 10 günlük serüvenim böyleydi. Sonucundan gerçekten memnunum. Bence siz de bir kere bir şans verin, bir deneyin bence. O zaman diğer videoda görüşmek üzere.